Herkese merhabalar. yirmi altı Mayıs günlerden salı. E, hafta ortası analiz e, videomuzla karşınızdayız. Yine G B P ile başlamak istedik. Öncelikle bu videoyu şundan yaptık. E, G B P U S D, Euro U S D belli bir karar aşamasına geldi. Bu karar aşamasının altını çizmek istedik. Şöyle ki G B P'de şu mavi alanla belirttiğimiz alan, yani yirmi üç altmış ile yirmi üç yetmiş iki arasındaki şu alan önemli direnç alanı. Yani bu alan geçildikten sonraki süreçte ortalama yirmi beşlere kadar hızlı bir yolculuk G B P'yi bize göre beklemekte. Fakat burası bir dinlenme alanı olabilir. Burada geldikçe satıcılar devreye girip tekrar yirmi iki ellilere doğru pariteyi indirmek isteyebilirler. yirmi iki elli ile yirmi üç altmış arasında bir iki kez git gel gerçekleşebilir. Ne var ki bu alanın üstünde saatlik, yani yirmi üç yetmiş ikinin üzerinde saatlik bir kapanış bizi yirmi dört doksan beş yirmi beşlere kadar kuvvetle muhtemel götürebilir. Özellikle şu mavi e, ana direnç alanımıza dikkat etmek gerekir. Euro dolara gelince Euro dolarda da aynı mavi direnç alanı var. Bunun noktası da sıfır dokuz doksan yedi ile sıfır on on aralığındaki on üç pipslik şu alan. Bu alanı e, aşılmadıkça tekrar e, sıfır dokuz yirmi sekiz çizgisine doğru satışlar gerçekleşebilir. Ne var ki e, bu alanı Euro doların e, açıkçası yukarı aşağı e, zorlamasını bekliyoruz. Sonrasında saatlik bir kapanış, yani bir on on veya üzeri mavi e, çizgimizin, mavi alanımızın üzerindeki saatlik bir kapanış e, kademeli olarak e, bir on bir ellilere kadar e, bizi e, taşıyabilir. Yani buradan sonra e, yaklaşık yüz pipslik, yüz on pipslik bir alan tıpkı G B P gibi e, yukarı yönlü e, isteğin arttığı bir döneme e, girebiliriz. Gold'a gelince, Gold'da pazar gecesi yaptığımız videoda şu aşağı inen trend çizgisine dikkat çekmiştik. Buralara geldikçe demiştik ki e, yukarı yönlü ataklar olabilir. Nitekim bakın burada inmiş, e, ayın e, yirmi birinde çıkmış. E, sonrasında şu an indi. Buralara geldikçe yukarıya yönlü beş altı e, dolarlık, yani örneğin e, bin yedi yüz on beşlerde on üçlerde alıcı olup mutlaka stop loss koyarak bin yedi yüz seviyelerine bin yedi yüz yirmi yirmi beş otuz aralığında ta ki bin yedi yüz kırk altıyı geçmeyecek şekilde e, alım yönüne takip edilebilir. Şu alan daha önce de söylemiştik. E, bu hafta içerisinde doldurulabilir diye e, düşünüyoruz. Diğer taraftan bir de şunu hatırlatmak istedik. E, Twitter adresimizde biz geçtiğimiz hafta e, şunu söylemiştik. Demiştik ki bir demo hesap izleme şifresi oluşturacağız ve işlemlerimizi Twitter'dan bizi takip edenler rahatlıkla takip edebilecekler demiştik. Bugün e, yaklaşık dört saat önce e, bugünkü tweetlerimize bakarsanız on Mayıs iki bin yirmide açmış olduğumuz beş bin dolarlık bir demo hesabın e, izleme şifresini sizle paylaştık. Bu, e, bunu e, telefonunuza kurduğunuzda hem günlük işlemlerimizi görebileceksiniz hem de on beş gün geriye dönük geçmiş işlemlerimizi görüp bundan sonra beş hafta boyunca otuz Haziran iki bin yirmi tarihine kadar yapacağımız işlemleri de an be an görebileceksiniz. Bunu özellikle tavsiye ederim. Ee, bunu telefonunuza indirin. Ee, bir taraftan da buna bakın. Biz tabii ki haftada bir iki yine analiz yapıyorduk e, Twitter'dan. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Yani bunu engel değil. Fakat bir taraftan da e, şeffaf bir şekilde bunu paylaşalım. İşlemlerimizi e, şöyle en azından iki hafta geçmiş, beş hafta gelecek olmak üzere yedi haftalık bir işlem hacmimizi sizlerle paylaşmak istedik. E, durum şimdilik bu kadar. E, umuyoruz e, yirmi ikinci hafta planladığınız gibi geçiyordur. Planladığınız gibi de e, son bulması dileğiyle. Hoşça kalın.